Bastım. Şimdi şöyle bir geçen elime geçen bir metin var. Bir nahiv nüktesi. Görüyor musun ekrana?
Evet hocam.
Evet. İbtesim ma'an nahvi. Evet. Nahivle gül demiş. Nahiv yani Arapçada doğrudan dil bilgisine gelecek karşılık bir kelime yok. Mesela dil bilgisinin karşılığı İngilizce'de gramer.
Hı hı.
Ama Arapça dil bilgisi deyince iki farklı şey çıkıyor karşımıza. Biri nahiv, biri sarf. Kısaca sarf kelime bilgisi, nahiv cümle bilgisi. Yani sarf kelimenin aldığı şekil, çekimlenmesi, fiillerin mazi, muzari vesaire, ismi fail, mef'ul, yani şekilden şekile girmesi kelime. Nahiv ise irab, yani fail, mef'ul gibi hal, temyiz vesaire bunlarla ilgilenen bir ilim. İşte bununla ilgili bir espri hoca ile öğrenci arasında geçiyor. Şimdi bunu okuyacağım sana. Geçen okudum, çok hoşuma gitti. Ne diyor? Se'ele nahviyyun tilmizehu. Nahviyyun ne demek biliyor musun?
Yani il, yani evet nahiv nahivin master'ı değil mi?
Nahve nispet yası getirmiş. Şuradan kalemi çıkarayım.
Yani nahivle ilgili bir şey mi soracağım demek istiyorum.
Evet. Şöyle. Bu nispet yası aidiyet bildiriyor. Dolayısıyla nahiv ve nispet yası gelince buradaki anlamı şey oluyor. Nahivci yani dil bilgisiyle ilgilenen kişi.
Anladım.
Yani gramer hocası. Se'ele nahviyyün yani gramer hocası tilmizehü öğrencisine sordu. Ve kânet tilmizu yevmeha mağmumen. Evet, öğrenci o gün nasıldı? Mağmum ne demek?
Ama bunu bilmiyorum.
Gam. Hiç gamlanmıyor mu? Gamlanmak, gamsız.
Üz- Aa, anladım.
Evet, gamlı demek yani üzgün. Evet, o soruyu sorduğu günde öğrencisi nasılmış?
Üzgünmüş.
Üzgün. Evet, soruyor. Diyor ki keyfel hal. Durumun nasıl? Fecabet tilmiz, öğrenci cevap verdi. İn kânetil hâlulleti allemetne fe mansube. Emme hali meksura. Evet, bak burada iki hal geçiyor. İlk bakışta bu hal ikisi aynı gibi duruyor ama diyor ki inkânet şayet hal elleti allemetne, alleme yuallimi öğretmek, te sen, na bize, yani senin bize öğrettiğin hali soruyorsan Nedir? Fe mansube.
Mansube.
Mansuptur. Haller, hal konusu bildiğimiz üzere ne denir?
Anladım.
Mansubattandır. O burada var mıydı? Benim bir tablom vardı. Merfuat, mansumat, mecrurat bunları biliyor musun?
Evet hocam. Çok şükür elhamdülillah.
Evet. En çok i'rab konusu mansubatta var. İşte ne var mesela mansubat? Tüm mef'uller
Mansup.
mansuptur. Burada bulamadım şimdi. Tüm mef'uller mesela mansuptur. Onun dışında temyiz mansuptur. Nida mansuptur. İstisna mansuptur. Hal de buna dahil. Yani on tane maddeden biri de hal. İşte öğrenci burada diyor ki senin derste anlattığın halse onun hali nasıl?
Hı hı.
Mansup. Emme hali, ama benim halim ise meksura.
Evet. Meksura.
Meksur i'rapta kesreli ama e, insanın durumunu ifade etse kesara. Kırmaktan kırık.
Kırgın mı? Kırık.
Ha, benim durumum kırık yani bozuk, kötü. Yani normal bir halde değilim diyor. Öyle cevap veriyor. Sonra fefil gad se'elehu. Ertesi gün oluyor. Se'elehu hoca ona soruyor. Ya tilmiz. Ey öğrenci, elem tunsab haleke ba'd? Hala daha nasb. Nasb bir şey dikmek demek. Nasabe.
Hı hı.
Tabi İrab'daki nasb. Neden İrab'da ona nasb denmiş? Çünkü e, dammeyi düşün. Damme nasıl böyle? Kucaklar gibi değil mi?
Evet.
Nasb olunca böyle dikiliyor hareke.
Aa, evet. Hı hı.
Dik oluyor. İşte oradan nasb denmiş. E, mansup. Hoca da diyor ey öğrenci haleke ba'd henüz durumun mansup olmadı mı? Biraz burada nahivle e, durumunu kıyaslayarak bir espri yapar gibi oluyor.
Anladım.
Feecabe öğrenci cevap verdi. Hiyel yevm merfu'a. Ha, öğrenci burada yine zekasını konuşturuyor. Mansup deyip iyiyim demiyor.
Evet.
Ve hiyel yevm merfu'a. Merfu'nun iki anlamı var. Nahivdeki anlam merfu.
Hı hı.
Ama verdiği mesaj ne? Merfu rafa kaldırılmış, dik. Yani başı dik. Halsiz olunca, hasta olunca böyle başı eğik olur insanın, büzüşür falan.
Evet.
Halim iyi diyor. Ama hoca i'rab sorduğu için merfu demesi hocayı şaşırtıyor.
Hı hı.
O zaman devam edelim. Ey zehebel gam. Yani kastım, kastı neymiş öğrencinin? Keder meder kalmamış.
Gitti. Evet.
Fakalen nahviyyü lem te'ud bihâzâ halen. Lem te'ud artık bihâzâ bu halen.
Hı hı.
O zaman bu dediğin hal değil diyor. Yani hal mansuptur ya. Hoca bir nevi gramer sordu.
Hı hı.
Ondan da gramer cevap bekliyor.
Evet.
Halin e, irabının mansup olduğunu bekliyor ama öğrenci sürpriz bir şekilde merfu diyor. Çünkü hocaya ders verecek. Hoca da diyor ki ya bu hal olmaz. Senin dediğin bu hal değil. E, halin demek ki düzelmemiş e, gibi bir ifadede bulunuyor.
Hı hı.
Şimdi cevaba geçiyoruz. Fecabet tilmiz. Öğrenci cevap verdi. Bel aksine sen hal değil diyorsun ama aksine o hal. Ama nasıl bir hal? Caet cümle fiiliye. Fiil cümlesi olarak gelen hal.
İyi cümle.
Fi'luha mudari. Ve fiili de muzaridir. Evet, buradaki espri şu. Örneği açayım. Şurada örneği vardı. Şimdi hal şurada örnekte istahdamtul hasube cediden. Mesela bilgisayarı yeni olarak kullandım demişim. Buradaki hal doğrudur. Cediden ne irabı? Nasıl kullandım? Yeni. İsmün mansup bil fetha.
Evet.
Ama Arapçada ne var? Sıfatlar, e, haller cümle olarak da gelebiliyor. Mesela istahdamtul hasub bilgisayarı kullandım. Şaşetuhu cedide. Ekranı yeni. Yani ekranı yeni olarak bilgisayarı kullandım.
Hı hı.
Mesela burada hal cümle olarak gelmiş.
Fatih.
İsim cümlesi. Şimdi burası bizi ilgilendiriyor.
Ha,
Öğrenci cevap verdiği nokta istehdemtu kullandığım el hasube bilgisayarı nasıl kullandım? Ya'melu. Yani ya'melu çalışırken.
çalışırken
İşte burada hal fiil cümlesi gelmiş. Eğer isim gelseydi doğruydu. Hocanın dediği mansup bir fetha gelecekti. Ama fiil cümlesi gelirse fi mahalli nasb da oluyor. Fiil burada nasıl geliyor? Fiilin kendi irabına bakıyoruz.
merfu.
Merfu bir damme. İşte öğrenci hocayı böyle ne yapıyor? Bilgisiyle mahcup ediyor, şaşırtıyor.
Evet.
İşte feduhişen nahvi. Durum karşısında bu nahivci dil bilgisi hocası dehşete kapıldı. Ve kâle lehu ona dedi ki bu entel yevm sen bugünden itibaren enha minni. Enha daha nahivci. Benden nahvi daha çok bilen birisisin diye cevap veriyor.
Maşallah.
Nasıl?
Harika hocam. Çok zekice.
Yani hem böyle espri konusu hem de yani e, halle ilgili bazı konuları da öğretmiş oluyor bu sayede.
Evet, evet, çok güzelmiş.
Yani işte bu da bir anı. Arapça gramere dair bu tarz anılar. Bunu da mesela kitapta belki kullanabilirim. Bu anlamda yani e, faydalı, güzel, dikkate değer bir anı oluyor. Şimdi şurada e, Ezgi,
Evet hocam.
duyuyorsun beni.
Duyuyorum.
E, şimdi bu kayıt yapıyor ya.
Hı hı.
E, şey yapacağım. Vakit de azaldı. Bir sonraki şey yarım kalmasın diye bir çıkıp gireceğim.
Yeniden mi açıyorsunuz? Tamam hocam.
E, dolayısıyla o kaydı beş dakika falan sürebiliyor. E, açılınca sana mesaj atayım.
Tamam hocam.
E, görüşmek üzere beş dakika sonra. Selamünaleyküm.
Görüşürüz hocam. Aleykümselam.